Çok sevgili Zonguldaklılar, hepinizi sevgiyle, hürmetle kucaklıyorum. Bugün çok sevinçliyim. Aslında Türkiye çok büyük badire atlattı, değil mi? Ve büyük bir felaketten son anda kurtuldu. Bu felaket 27 Mayıs'tan daha büyüktü. O zaman milletin sevgilisi Şehit Menderes'i ve iki arkadaşını bu darbeci köpeklere kurban vermiştik. Bu darbe 21 Mayıs'tan da 22 Şubat'tan da, sizler hatırlamazsınız onları, 12 Mart'tan da daha önemliydi. Bu darbe 12 Eylül'den de daha önemliydi. Orada terör meselesi vardı. Halkımızın bir kısmı ondan razı olmuştu. Ama 12 Eylül'de de çok büyük sıkıntı çektik. İnsanları sağcı, solcu diye astılar. Hapishanelerde büyük eziyetler yaptılar. Sonra 28 Şubat geldi. Artık darbe dönemi bitmiş derken 28 Şubat'ta üstü örtülü darbe yaptılar. Bu sefer darbe dindarlara, Müslüman Türk halkına, İmam Hatiplere, maalesef buna benzer kimselere insanları fişlediler. Daha sonra 27 Nisan 2007 geldi. Onda da muhtıra yayınladılar. Ama bu defa sert kayaya çarpmışlardı. Artık Sayın Demirel gibi milletin iradesini taşıyamayanlar değil, Recep Tayyip Erdoğan gibi dik duranlar vardı. Sevgili Zonguldaklar, ben tam 70 yaşındayım. Bu 70 yaşımın ne yazık ki 55 yılını darbelerle mücadele ederek geçirdim. Düşünebiliyor musunuz? Ben bazen alay edercesine ben darbelerin çocuğuyum derim. Bu millet darbelerin çocuğu oldu. Bana dediler ki Hasan Celal Güzel, boş yere uğraşıyorsun. Sen modern Nasrettin Hocasın. Akşehir Gölü'ne maya çalıyorsun. Bu millet demokrasiyi bilmez dediler. Bakın işte gidin, Akşehir Gölü yoğurt oldu arkadaşlar. Yoğurt oldu. İşte bu millet böyle millet. Bu millete demokrasi bilmez, cahil filan diyenler gördüler. Bu milletin devrilmesi mümkün değil inşallah. 4 Şubat'ta Sincan'da şey yürüdü, tanklar. Biz gittik orada, tankların önüne çıktık. Halk maalesef 10 tane ekmek, 10 kilo şeker, 10 kilo da un alıp eve kaçtı kardeşim. Yani o zaman ümidimizi kesmiştik. Meğer kuluçkalama dönemi lazımmış. Şimdi oldu. FETÖ'nün köpeklerine karşı üzerine çıktık. 250 civarında şehit verdik. Allah onlardan razı olsun. Biliyor musunuz sevgili Zonguldaklılar?
Bu mücadele, bu mücahede, bu isyan teşebbüsüne, darbe teşebbüsüne karşı çıkma, mübalağa ediyorum mutlaka Çanakkale kadar, milli mücadele kadar, Dumlupınar kadar önemlidir. Bunu biliniz. 4 sene evvel bizim emniyete aldırdığımız dünyanın en gelişmiş istihbarat aletleri vardı. Dinleme aletleri. Görevinden aldık. Adamlar onları alıp gittiler. Hala onlar da duruyor. Böyle şeyler yaptılar. Ve maalesef biliyorsunuz Starford denilen bir teşkilatı var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Onlarla beraber Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkışını bile izlediler. Az daha benim sevgili kardeşim, 40 yıllık dostum, Türk milletinin lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı öldürecekler. Az daha. Koruyamaz duruma girecekti. İstihbarat zaafı vardı. MİT Müsteşarı'nı hemen almaları lazım. Böyle köprü möprü geçmek yanlıştı. Böyle kepazelik olmaz. Ve ben o gece söyledim girerek televizyonlara. Tuncer diye bir çocuk gayet güzel yayın yapıyordu. Kanal 24, Kanal 2'de filan. Dedim ki idam edilmeliler. Bu köpekleri genelkurmayın önünde sallandırmacıkta biz bu işi halledemeyiz. Başka köpekler onu takip eder dedim. Bunu açıkça söylüyorum size. Onun için halkımız bunu gördü, bunu benimsedi, bunu anladı. İdam etmemiz lazım. Efendim ne olurmuş? FETÖ'yü vermezlermiş. Zaten vermeyeceklerse vermezler. Devlet olan gider, operasyon yapar, tutar kulağından getirir. Onun için idam gelmelidir arkadaşlar. Ama sadece bunlara gelmelidir. Yani darbe yapanlara gelmelidir. PKK'yı da sevmiyoruz tabii, doğru filan ama onlara belki ıslah olma şansı vermek lazımdır. Bunlar ıslah olmaz bu köpekler. Onun için bunları asmak lazım.